Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularından gelen yepyeni muhteşem bir kareyi kanalımızda yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, Kerem Bürsin'in ve Anıl İlter'in yepyeni karesini sizler için paylaşıyoruz. Ve tabi diğer oyuncularımızın da karavandan görüntüleri geldi. İşte sevilen kadronun sevilen oyuncuları. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Dizinin bu kadar çok sevilmesinin en çok nedeni de kadronun bu kadar uyumlu, birbirini seven olması. Umarız dizimizin reytingleri düzelir ve dizimiz final yapmak zorunda kalmaz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise hoşça kalın.